Herkese merhabalar arkadaşlar. Şubat ayına girmiş bulunuyoruz ve ilk videomuzla sizlerle beraberiz. AYT'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar fonksiyonlar gibi önemli bir üniteden çıktık. Şimdi bakın, biliyorsunuz ki AYT sınavında ne soruyorlar bize? Kümelerle ilgili çok böyle zor diyebileceğimiz sorular gelebiliyor. Yine onun dışında son 2 senede kartezyen çarpımı konusuyla ilgili soru geldi. O zaman bu ders bizim için acayip önemli. Kümeleri baştan sona tabii ki anlatmayacağım. Çünkü TYT'de de kümeler var. Sizler de biliyorsunuz. Orada her ne kadar şey çıksa da, problem tarzı çıksa da var sonuçta. Burada kümelerin arkadaşlar okur yazarlığını geliştireceğiz. Biraz gramer tarzı sorulara bakacağız, örneklere daha doğrusu. Ve kartezyen çarpımı ne demek olduğunu size anlatacağım. Zaman kaybetmeden istiyorsanız başlayalım. Bu arada kitabımızda arkadaşlar kartezyen çarpım en başta yer verilmişti. Bense en sonda anlatmayı tercih ettim. Buradan kartezyen çarpımla ilgili soru tiplerine bakabilirsiniz. Sonra da zaten fonksiyonlardan devam ediyor kitabımız. Hadi başlayalım. Şimdi küme ne demekti? İyi tanımlı nesneler topluluğu. Şuradaki bazı insanlar derseniz küme belirtmez. Ama şuradaki gözlüklü insanlar derseniz şu sınıftaki, o zaman küme belirtir. Yani iyi tanımlı olması gerekiyor küme belirtmesi için. Rakamlar 10 taneydi. Rakamların kümesini bu şekilde gösterebiliriz. Arkadaşlar bu metodun adı liste metodu. Zaten küme parantezi biliyorsunuz şunlar araya elemanları yazarak ve bunların arasına virgül bırakarak ne yaparız? Liste metoduyla gösterim yapmış oluruz. Peki ortak özellik yöntemiyle bunu nasıl gösteriyorduk? Hemen şöyle yapalım. R kümesi öyle x'lerden oluşur ki x bir rakamdır diye buraya yazarız ve sonrasında da kapatırız. İşte bu ortak özellik yöntemi oluyordu. Zaten bir de Venn şeması vardı. Venn şeması da kapalı eğrinin içerisine rakamları yazmak suretiyle şu şekilde arkadaşlar yanlara da nokta bırakacaksınız. 7, 8, 9 da şuraya yazalım. Böylece Venn şemasıyla da A kümesini, pardon R kümesini göstermiş oluyoruz. Bakın şuradaki dik olan çizgi var ya, o öyle ki diye okunuyor. Bazen de onu iki noktayla gösterirler. Bu da öyle ki diye okunuyor. Bunu da söylemiş olalım. Bir kümenin elemanlarını kullanarak yeni kümeler oluşturursanız o kümenin alt kümelerini yapmış oluyorsunuz. Mesela kendi sınıfınızı düşünün. Bu sınıftaki kız öğrencileri aldınız. Hiç kız öğrenci yok ki hocam sınıfımızda <laughs> diye söylüyor olabilirsiniz. Hiç kız öğrenci yoksa eğer boş küme oluşturursunuz zaten. O da alt kümedir arkadaşlar. Buradan şunu da söylemek zorundayım. Tabii ki durumundayım. Boş küme herkesin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. Bu arada alt küme sembolü şu şekilde C ile gösteriliyordu. Bu da arkadaşlar alt küme sembolüdür diyebiliriz. Yani boş küme alt kümedir rakamlar kümesinin diyebilirim. Ya da rakamlar kümesi kendisinin alt kümesidir diyebilirim. Peki ABC kümesinin tane alt kümesi vardır. Arkadaşlar bakın, Alt küme sayısını bulmak için 2 üzeri kümenin eleman sayısı yapıyorduk. Yani A, B, C 3 tane elemandan oluştuğu için 2 üzeri 3 8 tane alt kümesi vardır diyebiliriz bunun, değil mi? Peki B, C, D, E kümesinin kaç tane alt kümesi vardır? 4 tane eleman olduğuna göre 2 üzeri 4 yani 16 tane alt kümesi vardır yorumunu yapabiliriz. A kesişim B. Şu sembol kesişim sembolüdür. A kesişim B ifadesi A ile B'nin kesişim kümesi olup bakalım bu iki kümenin kesişiminde hangi elemanlar var? Yani ortak olarak hangi elemanlar var? B ikisinde de var. C de ikisinde de var. O zaman BC bizim için A kesişim B kümesi olmuş oluyor. Böyle yazabiliriz. Peki yukarı doğru olursa bu sembol, şu sembol arkadaşlar, o zaman da birleşim anlamına geliyordu. Peki birleştirmek ne demektir? İki kümeyi birbirine eklemlemek demek oluyor kısacası. Farklı elemanlar tabii ki bir kümede bir eleman bir defa yazılacağı için farklı elemanları gözetmemiz lazım. Mesela şöyle anlatayım hemen. Bu kümede A, B, C var. Sonra bu kümeden diğerine eklemleyeceğiz ya, ekleyeceğiz ya. B'yi eklememize gerek yok çünkü vardı. C'yi de eklememize gerek yok. Ama D ve E'yi eklememiz gerekiyor. Bunu da böyle kapatırsak olur diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, A fark B ve B fark A kümelerini bulalım şimdi isterseniz. Bakın A fark B, A'dan B'nin nesnelerini çıkar demek. A kümesinden B'ye ait nesneleri çıkarırsanız kalana A fark B deriz. Yani A fark B sadece A'dan oluşur. B fark A'ya bakalım sırasıyla dediği için. B fark A'da B'den A'nın nesnelerini çıkaracaksın. B kümesinin elemanlarından A'ya ait olanları çıkardınız. DE kaldı. O zaman hemen buraya da DE yazabilirsiniz. Peki ben bunu Venn şemasıyla nasıl gösterebilirim? Hemen şöyle yapıyorum. A kümesi diyorum. B kümesi diyorum. Bakın A'da olup B'de olmayan sadece A var. İşte burası bizim için A fark B oluyor. Okey. Burası A fark B. Burası ne peki? Burası da B fark A. Onu da bulmuştum size. DE demiştim. İsterseniz D'yi buraya, E'yi buraya yazalım. Kesişim dediğiniz şey zaten ikisinde ortak olan nesnelerdir. BC. Gördüğünüz gibi şunu kapatırsanız A'yı elde edersiniz. Bunu kapatırsanız B'yi elde edersiniz. Hepsine beraber bakarsanız A birleşim B'yi elde edersiniz arkadaşlar. Bunlar da bu hilallerde A fark B ve B fark A olarak söylenebilir. Devam edelim bakalım. Kümesinin iki elemanlı tüm alt kümeleri yazılıyor. Bu alt kümelerin her birinin elemanları toplamı ayrı ayrı hesaplanıyor ve bu sayılarla B kümesi oluşturuluyor. Buna göre B kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Şimdi bakın bir kere burada toplamda 5 tane eleman var. 5 tane elemandan 2 tane elemanı seçerseniz 5'in ikili kombinasyonudur. Bu da 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyelden 10'dur. 10 tane arkadaşlar sayı oluşur. Neden? Düzeltiyorum. 10 tane küme oluşur. Bu kümelerin elemanlarını ne yapacağız? Toplayacağız. İşte 10 tane de karşıma sayı çıkacak. Farklı sayılarsa bunlar buradaki B kümesinin eleman sayısı 10'dur diyeceğiz. Bir hesaplayalım isterseniz. Bakın şöyle.
Bunları seçerseniz ne olur? Alt küme yapmak için şu ikisini seçerseniz eksi 3 elde edersiniz. Yazdınız. Bunu seçerseniz eksi 2 elde ediyorsunuz. Bunu seçerseniz eksi 1 elde ediyorsunuz. Şunu seçerseniz 0 elde ediyorsunuz. Devam edelim. Bunu seçerseniz eksi 1 yazdım zaten arkadaşlar. Burası 0 oluyor. Yazdım. Şurası bakın 1 oldu. Gördünüz mü? Ha, elemanlar birer birer büyüyor. Devam ettim. Şuna geldim. 0'ı sabitledim. 0 ile 1'in toplamı 1 yazmışım. 0 ile 2'nin toplamı 2. Ondan sonra 1 ile 2'nin toplamı 3. Kısacası burada zaten elde edebileceğimiz en fazla 3 sayısı vardı. En az da eksi 3 sayısı vardı. İşte B kümesi görmüş olduğunuz gibi bunlardan oluşuyor. Yani siz aslında A kümesinin alt kümesini oluşturarak ne yaptınız? Oradaki elemanları toplayarak yeni elemanlar türettiniz. Burada karşımıza kaç tane sayı çıktı arkadaşlar? Sayalım. 7 tane. B kümesinin alt küme sayısını soruyor. O zaman cevabımız 2 üzeri 7'den 128 olarak söylenecektir. Başka bir örneğe bakalım. Bakın ne yazıyor burada. A kümesi ve B kümesini vermiş. A fark B'yi bulacağız. Şimdi bak, A fark B'yi bulabilmek için yapman gereken şey şu. Bir kere A fark B burası oluyor. O zaman sen kesişimi hesaplayacaksın. Burası kesişim. A kümesinin elemanlarından kesişimin elemanlarını çıkarmamız gerekiyor. Peki hocam kesişim ne, ben nereden bileyim? Hemen size yazacağım şimdi. Bakın A kümesi öyle pozitif tam sayılardan oluşuyor ki 3 ile bölünüyor ve 150'den daha küçük. B kümesi de yine pozitif tam sayılardan oluşuyor ve 5 ile tam bölünüyor arkadaşlar. Yine 150'den küçük. Şimdi hemen kesişime bakıyorum. Bir sayı hem 3 ile hem 5 ile bölünürse o sayı bir kere bunlar aralarında asal oldukları için 15 ile tam bölünür. O zaman A kesişim B kümesini yazıyorum. Şöyle yapacağım. Öyle pozitif tam sayılardan oluşur ki n küçük eşittir 150, n 15 ile tam bölünür diye buraya yazalım kısaca. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar bakın 150'den küçük pozitif tam sayılar 15'in katı olanları yazıyorum size. 0'ı alamazsınız. 1'i zaten alamıyorsunuz. 15'ten başlayacaksınız. Şöyle yapalım. 15 var. 30 var. Tık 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 kaça geldiniz? 150'ye geldiniz. Burada kaç tane sayı olduğunu şöyle bulabilir miyiz? 15'e böl birinci sayı, 15'e böl ikinci sayı, 15'e böl 10. sayı. O zaman burada tam 10 tane eleman var. 10 tane. Geldim A kümesinin eleman sayısına. Hemen A kümesinin elemanlarını yazıyorum size. 3'ün katı olacak ya, 3 ile tam bölünebilir dediği için. Ne vardır işte? 0'ı zaten atlıyorum. 3'e geldim, 6'ya geldim. Tık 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 150'ye kadar gittim. Kaç tane sayı var burada? Hocam şeyden yapsanıza ya. Son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1. Oradan da yapabiliriz ama bakın bu daha kolay. 3'e böldünüz 1, 3'e böldünüz 2, 3'e böldünüz 50. O zaman A kümesinin eleman sayısı 50 oluyormuş. Arkadaşlar A kümesinin 50 elemanı varken kesişimin 10 tane elemanı varsa demek ki fark kümesinin 40 tane elemanı vardır. Yanıtımız 40 olacaktı. Tabi burada bizim için süre söz konusu olduğu için böyle cezayla düet yapar gibi konuşuyorum arkadaşlar. İsterseniz 0.75'te de dinleyebilirsiniz.
İki kümenin elemanlarının sıralı ikili biçiminde yazılı olduğu kümeye bu iki kümenin kartezyen çarpım kümesi ismini veriyoruz. Arkadaşlar A kümesi ile B kümesinin kartezyen çarpımı A çarpı B şeklinde gösterilir. Bakın burada da ifade ettik. Bunun açık versiyonu şu, daha doğrusu kümesel versiyonu şu. Öyle sıralı ikililerden oluşacak ki bu kartezyen çarpım kümesi. Birinci eleman A'dan alınmış olacak, ikinci eleman B'den alınmış olacak. Önemli olan nokta burası. Yani sıralı ikili yazacaksınız siz. Anlaştık mı? Hadi gelin yapalım, şunları dolduralım. Şimdi ne yapıyorum? A çarpı B yapacağım ya. Birinci elemanı A'dan, ikinci elemanı B'den alacağım sıralı ikili. Bak 1, 4 yazdınız. 1, 4. Şöyle. 1, 2, 4. Sıradan gidelim de örüntüyü yakalayalım. 3, 4 değil mi? 3 de en son yazdıktan sonra bitti. Sonra 1, 5, 2, 5, 3, 5 yazacağız. 1, 5, 2, 5 ve 3, 5. Bu da bitti mi? Şimdi sıralı ikililerden küme oluşturacaksınız. Bu sizin için A çarpı B'nin neyi olacaktır? Elemanları olacaktır tabii ki. B çarpı A da bunun tam tersi, yer değiştirmiş versiyonu. Birincisini B'den, ikincisini A'dan alacağız. Yazalım. 4, 1 olacak değil mi? Yukarıdakileri yer değiştireceğiz. Mesela şöyle 4, 1, 4, 2, 4, 3 bunları yazacağım. Hemen 4, 2, 4, 3 ve sonrasında 5'ten devam edelim. 5, 1, 5, 2 ve son olarak 5, 3. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Burada kaç tane eleman var? 6 tane. Neden? Çünkü A kümesinin eleman sayısı 3 taneydi. B kümesinin eleman sayısı 2 taneydi. 3 ile 2 eşleme yolu saymadan 6 tane eleman ürettirmiş olur bize. Bakın A çarpı B ile B çarpı A'nın eleman sayıları birbirine eşit ve her ikisinin de elemanları kümelerin ayrı ayrı eleman sayılarının çarpımıdır. Bu arada şunu da söylemek durumundayım. A çarpı B ile B çarpı A birbirinden farklı elemanlar içerdiği için eşit değildir birbirine. Bunu da ekleyelim. Örnek A ve B kümeleri veriliyor demiş. Şimdi demiş ki bana A çarpı B kümesinin elemanlarını analitik düzlemde açıkta bırakmayan en küçük çaplı çemberi çizelim ve çap uzunluğunu birim cinsinden bulalım. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar Türkiye'de eskiden ÖYS denilen bir sınav vardı. Şimdi bu sınavda sorulmuş bir soru aslında bu örneğin benim. Bakın şöyle A çarpı B'nin elemanlarını açıkta bırakmayan çember çizeceğim ya. Öncelikle A çarpı B kimlerden oluşuyor? Sıralı ikililerden tabii ki. Bakın şurası A, yatay eksen A, dikey eksende B kümesinin elemanlarını ihtiva etsin. 1, 1 ilk sıralı ikilimiz değil mi? Şöyle 1, 1 işte buradan şu noktayı işaretledim. Bu 1, 1'i temsil ediyor bana değil mi? Sonrasında 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5 hepsini yazalım. O zaman B kümesinin elemanları şuraya dizilirlerse 3, 4, 5 diye. A kümesinin elemanları da 4'e kadar gidiyor. Buraya dizilirlerse şöyle bir şey olur. 1 ile 2'nin birleşimi şurası. 1 ile 3'ün birleşimi, 1 ile 4'ün birleşimi, 1 ile 5'in birleşimi. Birleşimi derken yani bunların sıralı ikili mahiyetinde oluşturduğu şeyden bahsediyorum ben size. Noktalar oluşacaktır burada. Süper. Tamam. Şimdi aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Bakın 2'ye geldi. 2, 1, 2, 2 diye diye sardıracağım. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5.
3'e geldim 3 1, 3 2, 3 3, 3 4, 3 5. 4'e geldim 4 1, 4 2, 4 3, 4 4, 4 5. Bunların hepsi sıralı ikili belirttiği için kartezyen çarpım kümesinin elemanlarıdır. Şimdi ben bu elemanları açıkta bırakmayan bir çember çizeceğim. En küçük çemberi çizeceğim. Alıyorum. Bakın çemberde arkadaşlar, çemberin daha doğrusu en küçük olabilmesi için kesinlikle şuradan, şuradan, şuradan ve şuradan geçmesi gerekiyor. Hocam siz nereden biliyorsunuz? Belki oradan geçmeyebilir. Arkadaşlar çemberde çok önemli bir özellik var. Burası eğer bizim için çapsa çapa bakan çevre açığı dik açıdır. Okey. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle benim çizeceğim en küçük çember buradaki köşe noktalarından geçmek zorundadır. Yani dikdörtgenimin köşe noktalarından. Şimdi hemen ne yapacağım? Çemberi çizdim. Tamam, çember bu. Bir de çap uzunluğunu bulacağız. Bak çapa bakan çevre açı 90 derece olduğuna göre hemen dikdörtgenimi belirginleştiriyorum burada. Şu açı kaç derece? 90 derece. Bu da 90 derece. O zaman bunların arasından şöyle bir çap çizebiliriz. Bakın burası çap bizim için. Bu çapın uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Sayalım. Buradaki mesafe 3 birim değil mi? O zaman yazıyorum şuraya. Buraya 3 birim yazdım. Şuradaki mesafe 1 ile 5 arası 4 birim. 3 4 kaç üçgeni vardı? Aferin sana 5 üçgeni. O zaman yazıyorum 5 birim diye ve çap uzunluğu 5 birim oluyormuş diyebiliriz. Geldik ödüllü sorumuza. Bunu da zaten hafta sonu çözeceğim arkadaşlar size. Kendinize dikkat edin diyorum. Bu konuyu asla küçümsemeyin. Kümelerle ilgili gramerinizi güçlendirin. Kartezyen çarpımı çalışın. Bu sene de kartezyen çarpımından soru gelir. Hafta sonu arkadaşlar bu tarz sorulara beraber bakacağız sizlerle. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.